Çocuklar belli yaşa geldiklerinde spor öneriyoruz. E, ailelerin genelde bununla ilgili bize erken olarak işte hangi sporu yaptıralım, e, işte bir yaşa gelmeden hani yüzmeye verme gibi eğilimleri olabiliyor. Tabii ki biz yüzme sporunu bu bebeklerde, bu çocuklarda çok seviyoruz. Ama bebeklerin özellikle bu sporu yapabilmesi için tuvalet eğitimlerinin de tamamlanması gerektiğini biliyoruz. Ee, özellikle tuvalet eğitimi tamamlanmış çocukları kabul eden e, havuzlar bulunmakta. Bu havuzlarda çocuklar için yüzme e, dersleri e, veren e, uzmanlar var. Bazı aileler birebir ders aldırmayı tercih ediyorlar. Bu birazcık da yüzmeyi öğrenene kadar gerekli gibi gözüküyor. Çocuklar özellikle yüzme için suya girdiklerinde kolun su tarafından kaldırılması ve su içinde hareket ettiklerinde ise suyun kola verdiği güzel direnç sayesinde kol kasları tam bir şekilde çalışmaktadır. Burada yine su içinde yapılan işte top oyunu gibi ya da bir takım grup aktiviteleri gibi aktiviteler gerçekten çocuklarımıza çok yararlı olmaktadır. Ee, çevremizde belediyeye ait pek çok yüzme havuzu var. Bunlardan hangilerinin çocuk kabul ettiğini araştırarak özellikle çocuk kabul eden ya da çocuklar için yüzme kursunun olduğu merkezlere aileler çocuklarını götürebilmektedirler. Bunun dışında bir süre sonra sadece tek elin kullanımı değil, iki elin birlikte kullanımı önemli hale geliyor. Bu durumda hem daha iyi vakit geçirmek hem de kola güzel egzersiz yapabilmek amacıyla basketbol gibi, işte voleybol gibi aktiviteleri de öneriyoruz. Bazı kız çocukları baleye hevesli olabiliyorlar. Bu bale hareketleri içinde kolun kullanımı artabiliyor veya temel jimnastik de yine önerdiğimiz sporlar içinde yer alıyor. Çocuğun eğlenceli dans gibi aktivitelerle ya da işte bir takım e, spor e, aktiviteleri içinde kolunu kullanması e, çok önemli. E, mutlaka her brakiyal pleksuslu çocuk e, yaşı geldiğinde e, ona uygun olan bir spora da yönlendirilmelidir.